Yüzme Kulüpler Arası Genç Yıldız Küçükler Türkiye Şampiyonası. Şimdi
Bugün şehrimizde, Kayseri'mizde Gençler Açık Paletli Türkiye Şampiyonası'nın gerçekleşmesi. Gerçekten de dönemsel anlamda 27 totalde kulübün 350'nin üzerindeki ağırlıktaki sporcunun olması, kız erkek, bizi burada bu yarışmanın yapılmasını fevkalade memnun kılıyor. Çünkü başta su sporları anlamında yüzmede, işte palette olsun, açık su olsun, havuzlarda olsun, bunlar büyük organizasyonlar, iyi şampiyonalar. Hem spor turizminin gelişiminde hem o branşın o şehirde ve diğer alanlardaki gelişimine vesile olan önemli bir organizasyon olarak görüyoruz. Yoğun da bir katılım var. Kayseri ve İl Müdürlüğümüz olarak iyi bir misafirperverlik sergilediğimizi, iyi bir organizasyon ekibimizin olduğunu biliyoruz ve görüyoruz. Bu da sorunuzun içinde olduğu gibi biz tüm şampiyonaları şehrimizde yapmak istiyoruz.
Mutluyuz. Hem ilimizde hem de bölgemizde çok büyük bir organizasyon olmuş oldu. Bundan sonra yapılabilecek faaliyetlerde de ilimiz inşallah hem öncelik sağlayacak hem de bu yarışmalara ev sahipliği yapacak.